Selamlar dostlar. Ben Berkant. Ee, Bu benim ilk videom olacak. Yaklaşık beş buçuk altı aydır tradingle uğraşıyorum. Ee, finansal özgürlüğümü kazanmak adına tabii ki. Birçoğumuzun gün içerisinde ve e, hayatı sürecinde uğraştığı gibi. E, bu sebeple başladığım yolda yaklaşık altı aydır birçok farklı şey öğrendim. Birçok farklı para piyasası ve borsada deneme fırsatı buldum. Tabii ki e, altı ay bir newbie açıkçası. Yani hala öğreniyorum ve yeni başladım diyebilirim tabii ki. Bunun dışında tabii ki çeşitli demo hesaplarda geçen e, öğrenim süreçlerinden sonra artık bir fon hesabı challenge için hazır olduğumu düşündüm. E, ve şu anda bir fon hesabı challenge'ındayım. Yaklaşık yirmi gün önce girdim. E, bu fon challenge'ında e, ki psikolojik durumum, teknik analizlerim, risk yönetimim ve benzeri gibi e, kıstasları ve parametreleri bu hesaptan paylaşıyor olacağım sizlerle. E, yaptığım hatalar, yaptığım doğru hareketler, aldığım doğru aksiyonlar ve benzeri gibi e, beraber üstünden geçiyor olacağız. Ben de aynı zamanda neleri yanlış yapmışım, neleri doğru yapmışım diye aslında burada bir e, kendi günlüğümü de tutmak istiyorum. E, gelişimimi görmek istiyorum e, diyebilirim. Başlayabiliriz. Öncelikle bugün iyi bir gündü. beş trade aldım ve bunların beşi de geldi açıkçası. E, gayet iyi bir gündü. Şanslı günümdeydim diyebilirim belki de. E, bunların biri altında, geri kalan dördü de Euro dolar paritesindeydi. Şimdi sizlerle buna geçelim. Öncelikle altında yok. Bu arada hepsinde uzun açıklamalar yapıyor olmamızın mümkünatı olmayacak. O yüzden hepsinin üzerinden ee, biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum çünkü. Öncelikle Daily Bias'a bakmak istiyorum. Burada e, göründüğü gibi Break of Structure'ların olduğu, şuradaki sarı pointlerden görebilirsiniz. Break of Structure'ların olduğu bir e, yükselen bir trend söz konusu. Daha sonrasında on beş dakikalık trende bakıyoruz. Burada bahsettiğimiz dört saatlik e, trend, burada bahsettiğimiz dört saatlik trend şu anda e, bir düzeltme peşinde. Ve burada şöyle bir durum var. Burada asla bu break of structure veya change of character olmamış. Aslında change of character olmamış. Fark ettiyseniz şurada arada boşluk var. Bu yüzden ee, on beş dakikalık time frame'de de aslında biz bir düzeltmedeyiz diyebiliriz.
Buradan da görebileceğiniz gibi e, bir düzeltmedeyiz. Benim burada beklediğim şey e, her zaman tersi yönünde e, bir kırılma. Şimdi burada dört saatlik time frame'de herhangi bir change of character olmamış. Fiyat yukarı doğru çıkıyor ve şuradan fark ettiyseniz change of character yapıyor. Bu ne demek? Artık yukarı yönlü. Ve dört saatlik bias'ımız da yukarı yönlüydü. on beş dakikalık e, time frame'de baktığımız zaman o da yukarı yönlü. Bu yüzden e, şurayı kırdığı zaman artık biz yukarı yönlü bir fiyat yükselişi beklemek durumundayız. En azından benim için bugün öyleydi. Ve çalıştı da. Daha sonrasında on beş dakikalık time frame'de tekrardan bir düzeltme oluyor. Buradan yukarı çıkıyoruz. bir dakikalık e, time frame'e bakalım. Burada bir dakikalık time frame'de on beş dakikada aşağıya doğru iniyorduk. Burada aşağıya doğru bir trend söz konusuydu. İçeriden. Bizim şurada bir kırılımımız var. Şurada. Şurada. Ve tabii ki şurada. Burada bir, yani şurada change of character, daha sonrasında da e, break of structure'lı B O S'larımız var diyebiliriz. E, dört saatte uptrend'teyiz. on beş dakikada uptrend'teyiz. E, beş dakika ve üç dakikada da aynı şekilde, bu arada da detaya girmiyorum şu anda. bir dakikalık time frame'de de e, karakter değişimi olduktan sonra e, B O S'imizi yaptık. Şurası break of structure. Daha sonrasında da benim stratejimde baktığım üç temel time frame'de de e, up frame'de olduğumuz için şurada ki okta göreceksiniz. Şurada herhangi bir emirden değil, e, tamamıyla e, piyasa içerisinde, yani piyasa emriyle e, marketten e, işleme girdim. Dahil oldum. Buradaki e, risk oranım iki idi. iki nokta sıfır bir kalmış. iki idi. Zaten sıkıntı yok, o da yani aynı şey çok yakın. Ee, sadece burada bahsetmek istediğim minik bir şey var. Trade alırken dikkat ettiğim. Daha öncesindeki, yani aslında aynı gün içerisinde yirmi beş Haziran, on üç yirmi, yirmi beş Haziran. Ee, arada tabii on dokuz, yani üç dört saat, beş saat bir zaman dilimi ve var ve fark ettiyseniz burada bir e, direnç söz konusu. Buradaki direnç kırılacak mı kırılmayacak mı diye bakıyordum. E, fark ettiyseniz şurada dirençler var. Buradaki benim için önemli olan şey buradaki dirençleri kıracak mı kırmayacak mı? Bu mühimdi. Dirençleri kırdıktan sonra E, dirençler kırılana kadar burada yaklaşık e, bir dakikalık time frame'de zaten işleme girdim. Kaç dakika olmuş? Şurada girmiştim. bir, iki, üç, dört, beş zaten burada yazıyor. Niye sayıyorsam on dokuz, on iki, on dokuz, yirmi dokuz, yirmi iki, otuz iki, üç, on yedi dakika. on yedi dakika boyunca ben burayı izledim. Neden izledim? Çünkü herhangi bir şekilde e, negatife düşmesinde veya şurada görmüş olduğunuz aslında negatife düşmesinde değil de şuradaki dirençlerden dönecek mi diye. Burada güzel bir atılım yaptı. Direncin, direnci kırdı, üzerine geçti ve bu da artık direncin kırıldığını ve yuk- bizi yukarı yönlü bir e, trendin beklediğinin göstergesiydi. Ve daha sonrasında gördüğünüz gibi bire iki oranında olan R R'da e, finale ulaştırdı bizi. Buradan da karımızı almış olduk. Euro dolara geçiyorum. İlk önce Euro dolarda dört saatlik time frame'de neler oluyor? Çünkü günlük bias'ımızı belirlememiz lazım. Daha sonrasında interestlerimize geliriz. Burada çok uzun bir süredir. Ee, yani burayı biraz alelacele çizmiş olabilirim bu arada. Burada on iki Mayıs'tan beri görülen çok net bir e, uptrend bias mevcut. E, ve günlük bias'ımız da şurada birazdan göstereceğim. Zaten yukarı yönlüydü. Bir düşük time frame'imiz olan on beş dakikalık time frame'e geliyorum. Burada birazdan analizimizi yapalım. Burada bir yükseliş trendindeyiz. Ve ee, burada kırılım gerçekleşmiş. Şuradan trend çizgisinden de anlayabileceğimiz üzere bakamadık. Şurada trend çizgisinden anlayabileceğimiz üzere dört saatlikleri sarı yapıyorum ben bu arada. four hour B O S. Burada break of structure'ımız var. Daha sonrasında e, aşağı yönlü minik bir düzeltme geliyor. Orayı da daha da yaklaştırabiliriz. Şöyle yaklaştıralım, yaklaştıralım, yaklaştıralım. Güzel. Şimdi burada neler dikkatimizi çekiyor? Burada fark ettiyseniz burada bir direnç mevcut. Ee, bu direnci kıracak mıyız, kırmayacak mıyız? O önemli. Elimizde bir var. Ee, daha sonrasında her zaman dikkat ettiğim likit noktaları var. Likiditeler. Nerede likiditeler alınmış veya nerede alınabilir? Inducement'lar yani bir diğer adıyla. Ee, Yine bu bağlamda ilk örneğimize gidiyoruz. Burada bahsettiğim o fifteen minute time frame'deki minik düzeltmede ki şu oluyor. Şurası tamamıyla. Aynı zamanda e, bir dakikalığa bakıyoruz. Burada yani şurayı çizmedim ama devamlı olarak gördüğün gibi, gördüğünüz gibi e, bir azalma söz konusu. Yani daha doğrusu bir, bir short söz konusu. One minute time frame'den bahsediyorum. Şu beyazlar da one minute time frame. Beyaz yapmayı tercih ediyorum. Hepsini farklı renk yapıyorum ki e, gün içerisinde anlamlandırmak daha kolay olsun. Fakat şurada, şurada gördüğünüz gibi bir change of character söz konusu. Karakter değişimi olduktan sonra four hour time frame'de uptrend söz konusu. fifteen minute time frame'de e, bir düzeltme söz konusu. one minute time frame'de de tekrardan bir change of character, character oldu ve yukarı yönlü e, bir trend başlayabilir. Burada da supply demand bölgelerine baktık. Yani fiyatın şuraya gel- gelip şuradan talep toplayıp tekrardan yukarı çıkma ihtimali yüksekti. Bu sebeptendir ki şunu kapatalım. Tekrardan gösterelim. Fiyatın şuraya gelip buradan emirleri alıp, neden? Çünkü karakter değişimi oldu. Buradan emirleri alıp tekrardan yukarı yönlü devam etme ihtimali yüksekti. Bu yüzden stop loss'umu demand'in alt tarafına koymayı tercih ettim. Şuraya yani, görmüş olduğunuz gibi. Şuradan market emriyle girdim ve şaşırtmadı beni ve trade geldi. Şurada da zaten görüyorsunuz ki bunu da beyaz yapalım ki net anlaşılsın. Burada da bir B O S'umuz var. Aynı şekilde şurada da ve öyle devam ediyor. Euro dolar paritesindeki ikinci örneğimde, yani burada girdiğim ikinci trade'de, ya burada doğruyu söyleyeceğim. Burada ee, her tra- her trader oyunu biraz bozar. Burada tamamen continuation oynadım. Yani devamlılığa oynadım. Ee, burada bir B O S geldi. Ee, yine aynı şekilde buradan market emrinden, yani herhangi bir emir gelerek marketten e, piyasadan fiyata atladım. Ve hızlı bir şekilde zaten görüyorsunuz birebir e, karımı aldım. E, yani burada e, doğruyu <laughs> söyleyeceğim. Ekstra bir teknik analiz söz konusu değil. E, sadece şurada tekrardan fiyatın bir demand'e dönme ihtimali vardı. Yine aynı şekilde Şurası olmuş oluyor. Ee, onu düşünerek biraz aşağıya çektim. Hatta daha bile çekilebilir şu şekilde. Ama o şekilde yapmadım. Yani continuation oynadım. Neden? Çünkü daha yeni change of character olmuş. Muhtemelen gidecek yukarı doğru. E, four hour da yukarı doğru. E, fifteen minute de bizi destekliyor. Bu yüzden e, devamlılığa oynadım. Zaten fark ettiyseniz R R'da birebir oranında e, kek bir trade olmasını bekliyordum. Biraz da şans da yanımdaydı. Ve karımızı aldık buradan da. İkinci yine ikinci trade ile alakalı şöyle önemli bir konu var bu arada. Onu söylemek istiyorum. Şuradaki e, inducement'lara ve likidite alımlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada bir aslına bakarsak bir destek noktası birikmiş. Bir burada bir demand birikmiş durumda. Yani buranın altında. Fiyatın burayı kırması lazım. Kırıp devam etmesi lazım. Yani likidite alması lazım. Likidite alması lazım ki yukarı yönlü e, bias'ında devam edebilsin. Burada görmüş olduğumuz, zaten çizmişim liq diye. Şurada fiyat aşağı yönlü kırılıyor. Likiditeyi alıyor. Çünkü birçok insan şunun aşağısına stop loss koyarak yukarı yönlü e, devamlılık sağladı. Ama fiyat geliyor, stopları alıyor veya likleri yapıyor, likiditeyi alıyor ve yukarı yönlü devam ediyor. Bunda geçmek istemedim. Üçüncü trade'imize geldiğimiz zaman e, burada da şöyle bir durum var. Az önce alınan liq'in üçüncü trade'imize geldiğimiz zaman burada da şöyle bir durum var. Az önce liq alınmıştı, bahsettik. Burada tekrardan bir liq'in liq'i durumu var. <laughs> Çünkü şunu şöyle uzatırsak üzerinde kaldığını görebiliriz. Tekrardan fiyat az önce alınan likiditenin, ki bu one minute time frame olduğu için yaklaşık arada bir e, yarım saat kadar ya da bir saat kadar oynuyor. E, on yedi kırk sekiz, aynen tam bir saat kadar oynuyor. Burada tekrardan aşağı inip demandleri topladı. Yani liq aldı. Çünkü birçok insan buraya stop koymuştu. Yaklaşık bir saat geçmişti. Burada liq'i aldı ve yukarı yönlü devam etti. Şurada liq alıp yukarı yönlü çok hızlı bir şekilde çıktığını gördüğüm zaman ve tekrardan söylüyorum, bu bir dakikalık zaman çerçevesi içerisindeyiz. Yukarı yönlü çıktığını görürken şurada liq'in liq'ini aldığını gördüğümüz zaman E, ve fark ederseniz tekrardan e, bir dakikalık zaman çerçevesi içerisindeyiz. Lick'in lick'ini alıp, aşağıdaki demandleri alıp e, insanları stop ettikten sonra fiyat tekrardan bias yönünde yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Bir dakikalık zaman diliminde olduğumuz için de e, buradaki e, continuation trenini atlamak istedim. Ve benim girdiğim yerde tam olarak şuydu. Yani e, marketten girdiğim, piyasa emriyle girdiğim üçüncü trade'im oluyor bu. Açıkçası şuradan girdim ve fark ederseniz tam olarak, hep de fark ederseniz diyorum galiba. Az önce lick'in lick'ini aldığı yerin çok daha az altına stop koymuşum. Ve açıkçası çalışmış. Continuation'la bir nokta elli iki, bir buçuk R R. Ve şurada bazen hızlı spread'ten dolayı şurasını saymayabiliyor. Yani görmeyebiliyor çünkü çok hızlı wicklerde. Fakat orası olmasa bile şurada e, çok rahat karımızı almışız. Gelelim son işlemimize. Burada şimdi çok farklı bir şey var. Ee, benim için benim aldığım en şanslı işlem bu. Bütün altı aylık <laughs> kariyerim boyunca. Çünkü şöyle bir durum var. Burada işleme girdiğim yer şurası. Şurası. Çünkü buradan ben şunu düşünüyordum. Burada e, inanılmaz bir inanılmaz bir destek zonu oldu burası. İnanılmaz bir e, likidite birikti ve fiyatın lick almasını bekliyordum. Diyordum ki fiyat şuradan lick alır ki zaten lick'i almış. Ben de şuraya yazmışım lick diye. Ve fiyat lick'i aldıktan sonra buradan yukarı yönlü devam eder. Fakat fiyat lick'i aldıktan sonra yukarı yönlü devam etmedi. Burada aslında e, benim kaçırdığım demeyeyim de göz ardı ettiğim bir nokta var. Düşünmüştüm ama yine de e, lick alıp devam edeceğine inanmak istedim. Demand noktası tekrardan görebiliriz. Yani otomatik indikatör de şurayı gösteriyor. Ama kendimiz çizecek olursak da şurada zaten bir fair value gap'i görebiliyoruz. Şurası tamamıyla aslında bir e, demand noktası diyebiliriz. Demand zone. Yani fiyat şuradan şuraya kadar çok rahatlıkla gelebilirdi. Fakat şanslı dediğim nokta da şu ki, yani şimdi gösteriyorum. Yani inanamıyorum gerçekten. Ben bayağı karşısında bir sodamı yudumlayarak izliyordum. Ya diyordum, lan diyordum, gitti. Gitti güzelim işlem falan. Yani güzelim işlem derken o kadar da iyi bir işlem sayılmazdı. Gerçekten şöyle bir şey oldu.
Ee, ya burada direkt fiyat vereceğim bu arada. Ben beş yüz dolar riske girmiştim. Ve gerçekten dört yüz doksan dört yüz doksan beş dolara kadar geldi. Şuradan yukarı doğru çıktı. Tekrardan geldi destek. Burada tekrardan geldi. Şurayı görüyorsunuz. Ve dedim ki altında bir e, liq zone'u bırakıyor. Zınk diye şuradan liq atacak. Ve çok ufak bir farkla e, benim işlemimi de kapatacak. Yani negatif bir işlem almış olacağım. Neyse, problem yok. Devam ediyoruz derken fiyat yukarı yönlenmeye başladı. Şurada saat tam yirmi yirmi üçte bir patlama yaşadık. Ve ben break-even'a geldim. Break-even'a geldikten sonra tekrardan e, stop loss'umu da yukarı taşıdım bu arada. Buradaki minik e, internal bias'ları görüyoruz. Pardon, internal B O S'ları görüyoruz. Break of structure'ları görüyoruz. Ve yukarıya doğru e, gelip karımızı aldık. Buradaki bir kırk dörtmüş. bir elli yapmaya çalışmıştım. bir kırk dörtlük bir, daha sonrasında düşürdüm bu arada yani. Şu şöyleydi. Buradan piyasa emriyle çıktım. Çünkü e, inanılmaz yerlerden döndü trade. Bu yüzden sürekli telefondan takipteyim. Ne olacak, ne bitecek gibi. Çünkü yani gerçekten şu kadar bir farkla e, liq olmaktan, pardon, e, stop olmaktan kurtuldum. E, bu da demek oluyor ki inanılmaz şanslıydım. Gerçekten inanılmaz şanslıydım. Stop olacağım derken birden fiyat yukarıya doğru attı. Ve zaten şurada break of structure görebiliyoruz. Hemen üstüne de yazalım. Buradan yukarı yönlü devam etti ve karımızı almış olduk. Ama gerçekten çok şanslıydım burada. Ee, o yüzden bu tarz durumlarda sadece likidite, e, bias, interest ve benzeri gibi durumlara bakmaktansa veya işte fair value gap de var. Hani buradan bakabiliriz. Bakmaktansa e, supply ve demand noktalarına fiyatın her zaman geri dönüp talep toplayıp liq atıp tekrardan e, bias üzerinde, e, bias doğrultusunda ilerleyebileceğini unutmamak lazım. O yüzden biraz daha stopumu aşağı çekmem mantıklı olabilirdi veya bu da tabii ki yani stopu, yani stop loss'u bu kadar büyük yapmak yani biraz sıkıntı yani. Çok da fazla para kazanamazsınız açıkçası. Ya da onun yerine şurada falan e, emir koyup bu şekilde girebilirdim. Ya da belki şöyle olabilirdi. Şuradaki fair value gap'e genelde fiyat geri döner. Şu şekilde de girebilirdim ki fiyat asla buraya gelmedi. Ama kısacası şanslıydım. Bu arada e, öyle bir trade'ti ki benim için öyle bir işlemdi ki e, bunun screenshot'ını e, tam şu anda ekrana koyuyorum.
Ee, inanmayanlar, <laughs> inanmak istemeyenler. Çünkü ben de uzun bir süre inanmadım gerçekten. Sodamı içerken ve ağzım açık bir şekilde fiyatın geri dönüşünü izledim. Ee, olumlu bir şekilde tabii. Olumluydu benim için. Ee, isteyenler duraklatıp e, fiyatı kontrol edebilir. Yani gerçek işlemdir. <laughs> Ve daha sonrasında finito. E, günü açıkçası beşte beşte tamamlamak e, benim için de bayağı keyif vericiydi. Bakalım. Bugün yirmi beşiydi. Yarın yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş. Challenge'a devam ediyoruz. İlk işlemlerim e, güzel bir şekilde başladım. Bakalım zaman ne gösterecek. Umuyorum ki challenge'ı geçer. Güzel paralar kazanırız. <laughs> İlk videonun affı olmaz. Bundan böyle her hafta video atmak hedefindeyim. E, hafta içerisinde aldığım, kaçırdığım fırsatlar, e, aldığım güzel işlemler, kaçırdığım işlemler, yanlış girdiğim, yanlış aldığım aksiyonlar ve benzeri, bunları tartışacağım. Dediğim gibi burayı bir günlük gibi kullanmak niyetindeyim. E, umuyorum ki kendi gelişimimde buraya en verimli ve mantıklı şekilde yansıtıyor olacağım, olabilirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.